Orleans Bakiresi, tarihi bir bakış. Jeanne d'Arc, 1412 yılında Fransa'nın kuzeydoğusunda Domrémy'de doğdu. Jeanne 7. Charles'ı desteklemesi ve Fransa'yı İngiliz egemenliğinden kurtarması için kendisine ilhamlar geldiğini iddia ediyordu. Orleans kuşatmasını 9 gün içinde kaldırdıktan sonra ün kazandı. Zaferleri 7. Charles'ın Reims'te taç giymesine yol açtı ve Fransızların moralini yükseltti. 1430'da yakalandı ve 1431'de İngilizler tarafından yargılanarak idam edildi. 1456'da masum ilan edildi ve şehit ilan edildi. Daha sonra ulusal bir sembol ve azize oldu. Jeanne d'Arc'ın Ortaçağ Fransa'sı üzerindeki etkisi derin ve geniş kapsamlıydı. Onun hikayesi sadece askeri başarılarla sınırlı kalmayıp, aynı zamanda Fransız halkının ruhunu ve kimliğini de şekillendirdi. Onun gelişi, Yüzyıl Savaşları sırasında Fransızların moralinin en düşük seviyede olduğu kritik bir dönemde gerçekleşti. İngilizler ve Burgonyalılar karşısında zor durumda olan Fransızlar, Jeanne'nin liderliğiyle yeniden umut buldu. Jeanne'nin inancı ve kararlılığı, moralini kaybetmiş Fransız birliklerine ilham verdi. Onun cesareti ve Tanrı'ya olan sarsılmaz inancı, askerlerin yeniden savaşma azmini kazanmalarına yardımcı oldu. Fransız komutanları ikna ederek onları saldırıya geçirdi ve Orleans kuşatmasının kaldırılmasını sağladı. Bu zafer, Fransızların savaşın gidişatını değiştirmesine olanak tanıdı ve Jeanne'nin askeri dehasını ortaya koydu. Bu zafer bir dizi başarının başlangıcı oldu. Orleans'taki zafer, Fransız halkının moralini yükseltti ve onları daha büyük zaferler için motive etti. Jeanne'nin 7. Charles'ın Reims'te taç giymesindeki rolü, Charles'ın tahta olan haklılığını meşrulaştırdı. Bu olay, Fransız monarşisinin yeniden güç kazanmasına ve ulusal birliğin sağlanmasına katkıda bulundu. Yargılanması ve idam edilmesi Fransız toplumu üzerinde derin bir etki yarattı. Jeanne'nin mahkemede sergilediği cesaret ve inanç, onun bir kahraman olarak anılmasını sağladı. Hükümlülüğünün geçersiz kılınması ve azize ilan edilmesi, Fransız milliyetçiliğinin ve inancının bir sembolü olarak statüsünü pekiştirdi. Jeanne, sadece bir asker değil, aynı zamanda bir azize olarak da halkın gönlünde taht kurdu. Jeanne'nin hikayesi, direnişin ve sarsılmaz inancın güçlü bir anlatısı haline geldi. Onun yaşamı ve mücadelesi, yüzyıllar boyunca ilham kaynağı olmaya devam etti ve Fransız tarihinin en önemli figürlerinden biri olarak anıldı.
Jeanne d'Arc bugün hayatta olsaydı, adalet, inanç ve ulusal birlik gibi davaları savunurdu. Orta Çağ'da yaşadığı dönemde olduğu gibi, bugün de haksızlıklarla mücadele etmek için cesurca öne çıkardı. Onun ruhu, modern dünyada da aynı kararlılıkla yankılanırdı. İnsan onuruna ve özgürlüğüne olan inancıyla örtüşen insan kaçakçılığıyla mücadele, savunacağı davalardan biri olurdu. Jeanne, insan ticaretine karşı savaş açarak mağdurların sesi olurdu. Bu mücadelede insan haklarının korunması için kararlılıkla çalışırdı. Jeanne'nin karizması bu soruna dikkat çekebilirdi. Onun liderlik yetenekleri toplumu harekete geçirir ve değişim için ilham verirdi. Sosyal adalet için verdiği mücadele geniş kitleleri etkilerdi. İnsanlar ve toprak arasındaki hayati bağlantı göz önüne alındığında çevre koruma da Jeanne'nin ilgisini çekebilirdi. Doğanın korunması için kampanyalar düzenler, çevresel sürdürülebilirlik için farkındalık yaratırdı. Jeanne, iklim değişikliğiyle mücadele etmek için insanları bir araya getirebilir ve bunu ahlaki bir zorunluluk olarak çerçevelendirebilirdi. İklim krizine karşı küresel bir hareket başlatarak geleceğimiz için mücadele ederdi. Dinler arası diyaloğu ve anlayışı teşvik etmek bir başka önemli dava olurdu. Farklı inanç topluluklarını bir araya getirerek barış ve uyum içinde yaşamayı teşvik ederdi. Jeanne'nin tüm insanlara olan saygısı bölünmüş bir dünyada barış ve uyumu besleyebilirdi. Onun vizyonu, insanları birleştirir ve ortak bir amaç için çalışmaya teşvik ederdi. Deneyimleri farklı inanç gelenekleri arasında anlayışı teşvik edebilirdi. Jeanne, kültürel ve dini farklılıkları kucaklayarak daha kapsayıcı bir toplum yaratmak için çaba gösterirdi. Jeanne d'Arc bugün hayatta olsaydı, 21. yüzyıl seferi büyük olasılıkla iklim değişikliği olurdu. Bu krizin küresel boyutu onun misyon duygusuna hitap ederdi. Jeanne'nin liderlik becerileri, özellikle gençleri harekete geçirmek için insanları bir araya getirebilirdi. Hükümetleri ve şirketleri karbon emisyonlarını azaltmaya çağırabilirdi. Jeanne, iklim değişikliğiyle mücadeleyi ahlaki bir zorunluluk olarak çerçevelendirebilirdi. Stratejik düşüncesi, iklim değişikliğini hafifletmek için kapsamlı planlar geliştirebilirdi. Jane, umut ve eyleme ilham vererek iklim değişikliğine karşı mücadeleye öncülük edebilirdi. Kadınları güçlendirmek sadece bir hareket değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Jeanne d'Arc'ın bugün savunacağı doğal bir dava olurdu. Orta Çağ'da yaşamış olmasına rağmen onun ruhu ve cesareti modern kadın hakları hareketine ilham kaynağı olmuştur. Toplumsal cinsiyet normlarına meydan okuyan genç bir kadın olarak Jeanne, toplumsal cinsiyet eşitliğini ve kadın haklarını savunurdu.
Onun mücadelesi, kadınların toplumda eşit haklara sahip olması için verdiği savaşın bir sembolü haline gelmiştir. Eşit işe eşit ücret, liderlikte temsil ve kadınlara karşı şiddetle mücadele gibi konulara odaklanırdı. Jeanne, kadınların iş dünyasında ve siyasette daha fazla temsil edilmesi gerektiğine inanırdı. Jeanne'in hikayesi, kadınlara hedeflerinin peşinden gitmeleri için ilham verebilirdi. Onun azmi ve kararlılığı, kadınların kendi potansiyellerini gerçekleştirmeleri için bir örnek teşkil ederdi. Kız çocuklarının eğitimi muhtemelen önemli bir odak noktası olurdu. Eğitim, kadınların güçlenmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için temel bir araçtır. Jeanne, dünya çapında eğitime eşit erişim için kampanya yürütebilirdi. Her kız çocuğunun kaliteli eğitime erişim hakkı olduğuna inanırdı. Cinsel taciz ve saldırıya karşı güçlü bir ses olabilirdi. Jeanne, kadınların bu tür saldırılara karşı korunması ve adaletin sağlanması için mücadele ederdi. Jeanne'in cesareti, kadınlara istismara karşı seslerini yükseltmeleri ve adalet talep etmeleri için ilham verebilirdi. Onun hikayesi, kadınların haklarını savunmaları ve adalet arayışında kararlı olmaları için bir çağrı niteliğindedir. Jeanne d'Arc, büyük olasılıkla siyasi yolsuzluğa karşı şiddetle mücadele ederdi. Yolsuzluğu kamu güvenine ihanet olarak görürdü. Jeanne, hükümette ve şirketlerin işleyişinde şeffaflığı teşvik edebilirdi. Daha güçlü yolsuzluk ihbarcılarının korunması ve lobicilik faaliyetleri üzerinde daha sıkı düzenlemeler için savunuculuk yapabilirdi. Jeanne, kamuoyunu harekete geçirmek için modern teknolojiyi kullanabilirdi. Demokratik kurumları ve hukukun üstünlüğünü güçlendirmek için çalışabilirdi. Jeanne, otoriterliğe karşı direnişin bir sembolü ve demokratik değerlerin savunucusu olabilirdi. Jeanne d'Arc'ın insanları ortak bir amaç etrafında birleştirme yeteneği bugün çok değerli olurdu. Kutuplaşmış bir dünyada birlik için güçlü bir güç olarak ortaya çıkabilirdi. Jeanne, farklı gruplar arasında diyaloğu ve anlayışı teşvik edebilirdi. Farklılıkları tartışmak ve ortak zemin bulmak için forumlar düzenleyebilirdi. Jeanne, empati ve aktif dinlemeye vurgu yapabilirdi. Siyasette iki partililiği ve işbirliğini savunabilirdi. Jeanne, hararetli tartışmalarda aklın sesi olabilirdi. Dini ayrılıkları iyileştirmek ve dinler arası diyaloğu teşvik etmek için çalışabilirdi. Jeanne'in deneyimleri farklı dini gelenekler arasında karşılıklı saygıyı besleyebilirdi.
Jeanne d'Arc ruhu modern dünyamızda yankılanmaya devam ediyor. Cesaret ve inancı onu zamansız bir figür yapıyor. Jeanne'nin mirası bize bireysel eylemin gücünü öğretiyor. Hikayesi bize tek bir kişinin tarih akışını değiştirebileceğini hatırlatıyor. Jeanne'nin örneği, büyük zorluklar karşısında harekete geçmemiz için bizi cesaretlendiriyor. Hayatı kişinin kendi prensiplerine bağlı kalmasının önemini gösteriyor. Jeanne'nin sonunda aklanması bize adaletin uzun yolculuğunu öğretiyor. Ruhu bize ilham vermeye ve yol göstermeye devam ediyor. Zamanımızın zorluklarına sesleniyor.